Asma oğlum suratını. Eylül bir şey söylemeyeceğim demiş işte. Burak mı? Ne karın ağrısıysa artık. O da bir şey söyleyemeyecek belli ki.
Evet. Burak cesaret edemez bu kadarına. Eylül'de yani söylemeyeceğim dedi. Hatta sen de söyleme dedi ama.
Oğlum bak o kız seni üzdüğü için gerçekten pişman görünüyor. Ya ben sanmıyorum aynı yanlışı tekrar yapmaz.
Benim korktuğum zaten Selin'e bir şey söylemesi değil.
E ne o zaman? Tamam bu gece konuşamadım. E yarın gelince alır karşına anlatırsın.
Ya aynı şey mi Vedat? Bak Selin'le Eylül bu gece arkadaş olacaklar, görürsün. Benim yüzümden önceden anlatsam tavır alırdı. Hayatına sokmazdı.
Nereden biliyorsun oğlum? Öyle bir gecede arkadaş mı oluyormuş? Eylül mesafeli bir tip zaten.
Selin değil işte. Mesafe falan sökmüyor. Ya bilmiyormuşsun gibi. Ben tutabildim mi uzakta? Hayır. Sen tutabildin mi? Dakikasında samimi oluyor herkesle. Ya kaç kere söyledim yapma şunu diye.
Eylül'ü uyarsaydın o zaman. Uzak dur Selin'den deseydin.
Uyardığım hali bu. Ya gittiler bir de mahsur kaldılar bütün gece orada. Hayır yanlarına da gidemiyorum. Elim kolum bağlı kaldım burada. Şu saatten sonra Selin'e benim Eylül'le geçmişim var desem ne olacak?
Ya tamam Demir, kafanda kurup durma. Yani tamam, senin ilk öğrendiği anda bir kızar eder ama ya kız çıkıp gelmiş sonuçta. Açıklarsın. Selin kendisi de görecek aranızda bir şey kalmadığını.
Bilmiyorum ya Vedat. İyice çıkmaza girdim artık. Selin.
Aç oğlum aç. Ne olmuşsa olmuş artık. Bekletme sen kızı.
Kartal yuvası. Kartal yuvası. Orada mısın? Ben Denizler Hakimi.
Serseri ya. Buradayım Denizler Hakimi. Hatta Vedat da burada.
Ya! Ayıp ama ya. Ben parti vallahi evi bir dakika boş bırakmaya gelmiyor ya.
Vallahi Selin'cim bana da sürpriz oldu. Hamsili pilav var diye geldik. Al kahve içiyoruz.
Ay Demir, o zaman Vedat'a doğru düzgün bir şeyler hazırla. Bak dolapta barbunya var. Buzlukta da köfte olacaktı.
Şaka yapıyor Selin. Şaka yapıyor.
Olsun sen yine de sor. Bak Happy Pie'den börek getirmiştim.
Ben yemeğimi yedim de geldim Selin'cim. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Sen iyi misin orada?
İyiyim iyiyim. <laughs> Çok güzel burası.
Selin yukarı çıkıyorum. Bir dakika bekler misin?
Görüşürüz Vedat.
Görüşürüz.
Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Yolunda, merak etme. Telefonum şarjdaydı. Aradığını şimdi gördüm, özür dilerim.
Olsun. Aradın ya. Bekliyordum telefonunu.
İyi olmuş Vedat'ı çağırdın. Bütün gece beni düşünüp endişelenmezsin.
Ben hepsini düşünüyorum Selin. Yanımda Vedat olmuş, başkası olmuş. Evde, arabada, toplantıda, işte. Her yerde sen.
Ya.
Öyle.
Demir, sana çok komik bir şey göstereyim mi? Göstereyim mi?
Göster.
Ya baksana ne giyiyorum.
<laughs> Çok güzel olmuşsun.
Ya aman be, atma. Eylül Hanım'la ikimize böyle saten pijama verdiler. Ay gül gül öldük.
Ben aradığımda onunlaydın herhalde.
Ha evet, iyi geceler demek için gitmiştim. Sonra laf lafı açtı işte.
Fırtına durdu mu orada?
Ay yok, hala devam ediyor. O yüzden sakın gelmeye kalkma. Vedat'la oturun korku filmi izleyin. Şimdi tam havası.
Korku filmi diyorsun. Peki ben şöyle anlatayım o zaman. Bir adada mahsur kalmışsın. Dışarıda fırtına. Tekneler işlemiyor. Gök delinmiş. Şimşekler. Bugün tanıştığın birinin köşküne sığınmışsın ve bir yabancının pijamalarını giyiyorsun Selin. Bence sen bayağı bir korku filminin içindesin şu an. O yüzden bence sen anlat, ben dinleyeyim. Zaten aynı etkiyi yaratır.
Demir, ayıp ama ya. Niye korkutuyorsun? Uyuyamayacağım senin yüzünden.
Ben o toplantıyı bitir gel dedim sana.
Ay Demir aşk olsun ama ya. Ben sana burada müşteri alıyorum. Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Ya şimdi o köşk bir de eskidir. Böyle rüzgar estikçe sallanır. Gıcırdar. Elektrikler kesilir. Hatta böyle tavan arasından gelen ürpertici sesler.
Demir yapmasana ya. Senin yüzünden kabus göreceğim.
Koridordan gelen ayak sesleri odanın önünde durur. Sonra anahtar yavaşça yerinden oynar.
Ay Demir çok kötüsün. Ama ben sana göstereceğim. Bir eve geleyim. Sen kork benden Demir Erendil. En beklemediğin anda kabusun olacağım.
Sen bir gel de ne olursan ol. Sen yokken evdeki bütün sesler susuyor. Öyle yapayalnız. Kimsesiz bir ev oluyor burası.
Aa Demir, sakıza Mösyö Tospa, onlar nerede?
Merak etme sevgilim, merak etme. Onları güvenli bir yere aldım. Zaten sonuçta ev denince onların adı benimkinden önce yazılıyor ya. Gereken ilgiyi ve alakayı göstermem lazımdı. Yağmurun altında öyle bırakacak halim yoktu değil mi?
Ya aşk olsun ya. Bunu sürekli başıma kakıp duracak mısın sen?
Yeri geldikçe.
Ya of. İyi tamam hadi. Vedat yalnız kaldı içeride. Beni de düşünme. Ay yok yok. Düşün. Beni düşün evet ama endişelenme olur mu?
Peki tamam.
Karşılığında?
Ben de seni düşüneceğim.
Nasıl düşüneceksin mesela?
Of Demir tamam hadi git.
Tamam tamam. İyi geceler sevgilim.
İyi geceler Demir'im.
Bak sen de az değilsin ha.
Nedir durum?
Tabii ki korktuğum gibi. Gitmiş arkadaş olmuş kızla.
Ya olmuşsa olmuş canım, ne yapalım yani? Ya vardır bir hayır. Takma oğlum kafana bunları. Selin seni seviyor sonuçta. Çözersiniz bir şekilde.
Umarım.
Takma takma. Hadi ben kaçıyorum.
İyi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.